Kardeşlerim, muazzez müminler, namaz bize varoluşumuzu, neden dünyaya geldiğimizi anlatan mektebin adıdır. Namaz mektebine girince duayı, senayı, secdeyi, rükûyu, salatı, selamı, huşuyu, huduyu, ibadetin pek çok şeklini onun içinde görüyoruz. Kuşlar, hayvanlar, karıncalar, bütün mahlukat, günün bütün anlarında, bütün zamanlarında kainatın sahibine ibadet ediyorlar, ona iltica ediyorlar. Cenab-ı Hak da günde en az beş defa bizi namazla huzuruna alıyor, huzuruna davet ediyor. O namazın içine varoluşumuzu bize anlatan, o ruhani mektebin içine ibadetin bütün ya da pek çok şekil ve suretlerini koyarak onunla bizi manevi bir terbiyenin içine alıyor. Onun için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem "Cu'ilet kurratu ayni fissalah" buyurdular. Gözümün nuru namaz. Bir musibet, bir bela kendisine geldiğinde اِذَا حَزَبَهُ اَمْرٌ قَامَ فَصَلَّى. Kalkıp namaz kıldılar. Bilal bin Rabaha "Erihna biha ya Bilal." Kalk Allahu Ekber de. Kalk ezan Muhammedi ile ümmetimi namaza, camiye davet et. Geldiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem belası, musibeti, meşakkati varsa onu namazla giderdiler, namaza iltica ettiler. Mekke'de bütün kapılar, bütün yollar Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'ın yüzüne kapandı. Kainatın sahibi ona "Utlu ma uhiye ileyke minel kitabi ve akimis salah. İnnes salate tenha anil fahşai vel munker." Yani namazla Cenab-ı Hakk'a iltica etmeyi ona anlattı. Kur'an-ı Hakim oku dedi. Onunla Allah'a yaklaş. Namazla ona iltica et. Namaz inne salate tenha anil fahşai vel munker. Ne kadar fuhşiyat, ne kadar münker varsa namaz onları hayattan, namaz onları ruhunuzdan yok edecek. Namaz size tertemiz bir ruh ikram edecek. Annenizden doğduğunuz gibi mutahhar bir hale geleceksiniz. Medine'de bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geliyorlar. Diyorlar ki ya Resulallah, falanca Gündüz camiye geliyor. Sizinle birlikte, ashabınla birlikte bu saflarda duruyor, namaz kılıyor. Fakat buradan çıkıyor. Akşam kararınca, yıldızlar ortaya çıkınca, insanlar evlerine çekilince bu kişi hırsızlık yapıyor ya Resulallah dediklerinde Efendimiz Aleyhissalatu vesselam inna salate leterda'uhu, namaz ona engel olacak. Namaz onu hırsızlıktan alıkoyacak, sabredin, bekleyin. Namazın mecrasına, namazın vadisine düşünce bütün kötülüklerden el etek çekecek Allah'ın inayetiyle. Kardeşlerim, Kur'an-ı Hakim bize namazın ruhumuzu, namazın hayatımızı terbiye edişini, temizlemesini anlatırken innel insane hulika helu'a İzâ messehu şerru cezu'a ve izâ messehul hayru menu'a illel musallin. İnsanoğlunun yaratılışı işte böyle. Ona bir bela, ona bir musibet, ona bir acı geldiği zaman sızlanır. Çocuklar gibidir. Oyuncakları yanan, yok olan çocuklar gibi mızmızlandığını görürsünüz onun. Kendisine bir nimet, ihsan, zenginlik, mal, mülk geldiğinde ise kapanır onların üzerine. Dilenciler, biçareler, mazlumlar, yetimler evine, kapısına geldiğinde elinin tersiyle onları kovduğunu görürsünüz. İllel musallin. Yıkılmayanlar sadece namaz kılanlar. Onların evleri de yıkılsa, okulları yok olsa, onlar sanki hayatta hiçbir şeyi kaybetmemiş gibi dimdik ayakta dururlar. Dünyanın bütün malını, mülkünü, servetini Allah Azze ve Celle onların ayağının altına serse, Ömer bin Hattab gibi olurlar, Ömer bin Abdülaziz gibi olurlar. İnsanlar hanlarında, hanumanlarında dünya nimetlerini tadarken onlar Peygamber Aleyhisselatu Vesselam gibi bir çorba, bir ekmekle dünyayı idare ederler. Ama böyle bir hayatın mecrasından, vadisinden nokta kadar, zerre kadar ayrılmazlar. Sadece namaz kılanlar ayakta kalır. Onları anlatıyor bize Cenab-ı Hak. Onlar gibi olmaya davet ediyor. İşte Müslüman bu ayeti kerimelerin gölgesinde günde şu kadar defa abdestini alır, kainatın sahibinin huzuruna çıkar. Dinle ey nefsim der, dinle ey ruh, Allahu Ekber. Allah her şeyden daha büyüktür. Şimdi onun huzuruna geldim. Ellerinizi semaya doğru kaldırırken bütün bu oluşları, erişleri, kainatın sahibine yönelişinizi düşünüyorsunuz. Allahu Ekber. Dinle kalbim, dinle gözlerim, dinle ellerim, dinle bütün azalarım. Allahu Ekber. Allah her şeyden daha büyüktür.
Tertemiz bir yürekle kainatın sahibinin huzurundasınız. Sonra başlıyorsunuz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rububiyetin kainatta her şeyi emrine aldığını görüyorsunuz. Yerin altında karıncalar, semada kuşlar hep onun emri dahilinde uçtuğunu ya da yürüdüğünü, hayatlarına devam ettiğini görüyorsunuz. Er-Rahmanir-Rahim, onun rahmetinin, Rahman oluşunun, Rahim oluşunun, feyzinin, ihsanının hayatınıza sağanak sağanak namazda boşaldığına tanık oluyorsunuz. İşte oradan cesaret alıyorsunuz. Maliki yevmiddin, din gününün sahibin huzurunda konuşmaya, durmaya bir dermanınız, takatiniz oluyor. Anlıyorsunuz, ikrar ediyorsunuz ve diyorsunuz ki Ya Rabbi, yeryüzünde senden başka sığınak, barınak, tutanak tanımıyorum. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Sadece sana ibadet ediyor, sadece senden yardım istiyorum. Sonra duaya devam ediyorsunuz. Kur'an-ı Hakim'den sureler, ayetler okuyorsunuz. Rükuya varıyorsunuz. Hani Kur'an-ı Hakim kabirden kalkıp kainatın sahibinin huzuruna, İsrafil'in davetine uyup da insanların revan oluşunu bize anlatırken يَوْمَئِذٍ يَتَّبِعُونَ الدَّاعِيَ لَا عِوَجَ لَهُ وَخَشَعَتِ الْأَصْوَاتُ لِلرَّحْمَنِ فَلَا تَسْمَعُ إِلَّا هَمْسًا. Yen'den, Yemen'den, Buhara'dan, Ankara'dan, Samsun'dan bütün ruhlar, çürüyen kemikler, parçalanan etler kabirden kalkarlar, kainatın sahibine giderler. O gidişte, hesaba doğru yürüyüşte develer sanki çölde ilerlerken ayaklarının toprağa değişindeki hışırtıdan başka bir ses duyamazsınız. İşte sadece öyle bir ses var. Allahu Ekber deyip imamla birlikte rükuya gittiğinizde bütün sesler kesilir. Sanki Cenab-ı Hak sizi huzuruna davet ediyor. Ne imamın sesini duyarsınız ne de kendi sesiniz. Sadece sizde develer çölde yürürken o ayak kıpırtıları, sizde de dudaklarınızda Subhana Rabbiyel Azim, Subhana Rabbiyel Azim. Artık diliniz susuyor da sanki çok kısık bir ses tonuyla dilinizi kısıyorsunuz, ruhunuz konuşuyor, bütün azalarınız konuşuyor. Kalkıyorsunuz oradan, kainatın sahibi size Alak suresindeki O çağrıyla konuşuyor. Secdeye gel, vaktarib, kainatın sahibine yaklaş. Secde halindesiniz, iki büklüm, artık bütün dünyadan, masivadan, her şeyden koptunuz. Ya Rabbi senin huzurunda senden başka sığınak, barınak, tutanak tanımıyorum Allah'ım diyorsunuz. Secdeden kalkıyor, elleriniz dizinizin üzerinde. Artık o hareket, o yürüyüşler sona erdi. Ne kıyam var, ne rükû var, ne secde var, ne eğilme var, ne kalkış var. Mücadelenin, savaşın sonuna geldiniz. Nefsinizde büyük bir muharebeniz vardı. Onun sonunda sekinet var, zafer var. Nefsinize karşı büyük bir savaş kazandınız. Çünkü siz namazın içinde şu kadar defa Allahu Ekber, Allahu Ekber, en büyük sensin, senin adınla nefsime karşı, şeytana, tağutlara karşı büyük bir cihada girdim, elimden tut, bana imdad et ya Rabbi dediniz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Namazdan kardeşlerim büyük bir zaferle, büyük bir muzafferiyetle çıktınız. Namaz bizi o mektebe aldı. O mektepte bize Cenab-ı Hak, artık bundan sonra sizin şahsi hesaplarınız yok, nefsiniz yok. Kendi adınıza düşünmeyeceksiniz. Mal sahibi olduğunuz zaman cimrilik yapmayacaksınız. İnsanların malıyla, mülküyle uğraşmayacaksınız. Şantaj yapmayacaksınız. Onların günahlarını ortaya dökmeyeceksiniz. Günahları ekranlara, gazetelere taşımayacaksınız. Kenara çekileceksiniz. Kendi günahınızla meşgul olacak, kendi günahınızla ağlayacaksınız. Hani rükuya gittiğiniz zaman mihrapta şu kadar ayet okuyan imam bile susmuş. O bile kıyameti Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çağrılmayı düşünmüş. Mecalim yok ya Rabbi demişti. O halde kendinle meşgul oluyorsun. Artık bundan sonra namaz hayatımın bütün karelerine hakim olacak ya Rabbi diyorsun. Sonra kardeşlerim namaz günde beş defa erkekleri camiye davet eder. Buradasınız. Önde hizmetçi, önde odanızı temizleyen, o önde sokağı temizleyen kardeşim var. Arkada vali, arkada devlet başkanı, arkada belki ona maaşını veren amiri vesairesi var. İşte namazda böyle bir saf haliniz var. Buraya geliyorsunuz günde beş defa ya da cumadan cumaya gelişiniz farz. Hacca gidiyorsunuz, orada yılda bir defa Arafat'ta. Aynı noktada bütün ümmet toplanıyorlar.
Konuşuyorlar dünyalarına, ahiretlerine dair. Sonra kalkıyorlar. Yüz binlerce insan ellerini semaya açıyorlar. Biz geldik ya Rabbi, ümmet olmaya, kardeş olmaya, günahlarımızı sadece kendi günahlarımızla meşgul olmaya, kendi günahlarımız gibi bizim gibi Müslüman olanların günahları için de ağlamaya geldik ya Rabbi. Ümmetin affını istemeye geldik ya Rabbi. Ümmetin izzetini, selametini talep etmeye geldik ya Rabbi diyorsunuz. Dilinizi bilmiyorlar. Renginiz farklı, lisanınız değişik. Ama dünyanın dört bir köşesinden gelen kardeşlerinizle kainatın sahibinin huzurundasınız. Allah'tan izzet ve eman istiyorsunuz. Kardeşlerim, Salatul istiska var. Yağmur duası namazı. Yağmur duası namazına ya da yağmur namazına giderken çocuklar da gelir, kadınlar da gelir, hayvanlar da gelir. Çünkü o hal, o topluluk, o şekil, o suret Allah'ın rahmetini celbeder. Camiye geliyorsunuz, safta duruyorsunuz. Bu haliniz Allah'ın rahmetini celbediyor. Eğer hizmetinizde, cemaatinizde, cemiyetinizde bir şeyler doğru gitmiyorsa o zaman yurdunuzdan, yazıhanenizden, okulunuzdan çıkacaksınız, camiye geleceksiniz. Oradaki kardeşlerinizle safta duracaksınız. Sadece zekilerle, zenginlerle değil, hamallarla, kimsesi olmayanlarla, evine ekmek götürmek için eli çatlayanlarla, onlarla aynı safta duracaksınız. Hazreti Muhammed Aleyhisselatu Vesselam namazları evinde kılmadı. Devlet başkanıydı, kalkıp buraya geldi. Abdullah bin Şeddad, ümmetin devlet başkanı, Ömer'in radıyallahu anh namazını bize anlatırken, Ömer devlet başkanı mihrapta duruyor. Arkasında ezilenler, bir çare olanlar var. Yetim çocuklar var belki, onlar da safın bir tarafında, kenarında duruyorlar. Abdullah bin Şeddad radıyallahu anh, bense caminin en arkasındayım. Semi'tu neşice Umar ve ana fi ahiri sufufi ve huve yakra. Kâle innema eşku bethi ve huzni ilallah. Ömer ağlıyor. Hazreti Yakup'un kendini, halini Cenab-ı Hakk'a arz ettiği, sıkıntımı, kederimi, Yusuf'umu yitirişi sadece sana arz ediyorum Allah'ım dediği. Bu ayeti okurken devlet başkanı Ömer hıçkırarak ağlıyor. Ben de safın arkasında Ömer'in feryadını dinliyorum. Ömer ümmetin içine geliyor. O fotoğrafla, o duruşla, ittihad-ı İslam şekliyle Cenab-ı Hak'tan rahmet istiyorlardı. Kardeşlerim, camiye gelirken, Cuma'ya niyet ettiğiniz zaman ümmetin arasına giren şu fitnenin, fesadın dağılması için Ya Rabbi şu şeklimize merhamet eyle.
Şu duruşumuza merhamet eyle, bize ihsan eyle. Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam yüz yirmi yıl birbiriyle savaşan, babalarını öldüren insanları nasıl Kur'an-ı Hakim'le kardeş kıldıysa, onların yüreklerini tevhid ettiyse, şu namazdaki oluşumuzla, yönelişimizle merhameti senden iltica istiyoruz, niyaz ediyoruz diye Cenab-ı Hakk'a yalvarma yeridir kardeşlerim namaz. Burada bu saflar, bu rükûlar, bu secdeler kardeş olmayı bize anlatıyor. Kim bu ittihad-ı İslam safından ayrılır, sonra kardeşlerinin günahlarını dökerse, şantaj yaparsa, küresel güçlerle buradan namazda kardeşleriyle diyanet safında duranlar, hayatın saflarında Allah ve Resul düşmanlarıyla aynı safta durursa, onlar namazlarına ihanet ediyorlar kardeşlerim. Kimler Kur'an-ı Hakîm'in sureleriyle, ayetleriyle alay ediyorsa, kim attığı tweetlerle peygamberle istihza ediyorsa, onlar namazlarına kıldılarsa eğer, o şekillerine, secdelerine, rükûlarına ihanet ediyorlar demektir kardeşlerim. Allah bizi günde en az beş defa bize merhamet etmek için, hayattaki, sokaktaki, evdeki, cemiyetteki, alem-i İslam'daki bütün belaları def etmek için huzuruna davet ediyor. Allah mı doğru söyler, hocalarınız mı, yoksa içinde hatalar, yanlışlar olan kitaplar mı doğru söyler, yoksa Allah'ın kitabı mı?